Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugün ben ve seksi bandanam sizlerle birlikteyiz. Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Bugün için özel bir bandana taktım. Arka planda mavi bir atmosfer yaradı. Neyse, hemen konumuza geçelim. Telefonumuza eski kaydettiğimiz telefon numaralarını buluyoruz. Bunlar çok eski bile olabilir. Hatta bir önceki hat sahibinin bu hat, yani bu numara üzerine kaydettiği numaralar bile çıkıyor. Çok basit bir yöntemle çıkıyor. Bu çok uzun sürmüyor. Sadece bir işlem gerekiyor. Onu da şimdi anlatacağım, göreceksiniz. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Gitgide çoğalıyoruz. Ee, orayı yeni aktif kullanmaya başladım ve altı bin kişiye kadar ulaştık. Umarım nice binleri görürüz. Siz de alt taraftan yazan isimden veya açıklamadan beni takip edebilirsiniz Instagram'dan. Bu arada bu videoyla ilgili bir görüşünüz, bir yorumunuz varsa ya da sıradaki video ne olsun, ne çekmemi istiyorsunuz, bunu yoruma yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, ilk kez kanala denk geliyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bu arada katıla özel canlı yayınlarımız ve videolarımız olacaktır. Bunu soranlar olmuş bana, canlı yayın olacak mı diye Instagram'dan. Katıl diye bir bölüm var bildiğiniz gibi, YouTube'da yeni açıldı. Çok ufak bir miktar ücret ödeyerek siz de e, size özel canlı yayınlardan ve size özel videolardan yararlanabilirsiniz. Bunu da alt taraftaki linkten veya bilgisayardan izliyorsanız abone ol butonunun yan tarafından tıklayıp ne gibi özellikler olduğunu görebilirsiniz. Biz fazla beklemeyelim. Hemen videoya geçelim kader mahkumları. Videoda görüşmek üzere. Şimdi bu işlemi yapmak için bize lazım olan şey, gereken şey Messenger. Yani Facebook'un mesajlaşma üzerine oluşturmuş olduğu e, uygulama Messenger. Bu olmasa, telefonda olmasanız bile bunun linkini de ben açıklama kısmına bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şimdi biz Messenger'a giriyoruz ilk başta. Hemen ekran kaydını yan tarafa veriyorum ve başlayalım. Evet, bildiğiniz üzere Messenger'ın arayüzü şu şekilde. Messenger'a girdikten sonra sohbetler bölümünün sol tarafında yer alan kendi fotoğrafımız var bildiğiniz gibi. Kendi fotoğrafımızın üzerine bir defa tıklıyoruz. Burada birkaç tane seçenek var. Dilerseniz bunu da göstermiş olayım. Burada karanlık modu seçerseniz Messenger'ı karanlık modda kullanabilirsiniz. Bunu da göstermiş olayım. Şimdi, şimdi aşağı indiğimizde telefon rehberi diye bir seçenek var. Telefon rehberi seçeneğine bir defa tıklıyoruz. Açılan yerde ise kişileri yönet diye bir seçeneğimiz var. Kişileri yönete bir defa tıklıyoruz ve açılmasını bekliyoruz, bekliyoruz bakalım. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü telefon numarası var. Hatta ben bakayım buraları sansürleyeceğim, kim olduğu belli olmasın diye, ayıp olur. Zaten numara görünmüyor, isimleri de sansürlerim. Siz kendinizi buradan bulabilirsiniz dilerseniz.
Şimdi bakalım kimler var. Buradan benim kaydettiğim liseden arkadaşlarımın numaraları bile var ki ben liseyi altı sene önce, yedi sene, altı sene önce bitirdim. Onların bile numaraları var. Ondan önce ortaokul sondakilerin bile numaraları var. Yalnız size tavsiyem, tüm messenger'larda görünmeyebilir. Siz aldığınız, e, kullandığınız en eski Facebook hesabına giriş yaparak onun Messenger'ına girerseniz daha yararlı olacaktır. Belki de tüm Messenger'larda görünüyordur. Çünkü telefonların bildiğiniz gibi bir depolama alanı var. Biz görmesek de bilgi alışverişi yapan bir alan var, bir depolama alanı var. Oradaki numaralar da direkt Messenger'a yansıyabiliyorlar. Benim bu Messenger'ım ilk Messenger'ım değil, yani ilk Facebook hesabım değil. Bu son Facebook hesabımda bile bunlar varsa diğerini açarsam belki daha eskilere de ulaşabilirim. Şimdi biraz daha en yukarı çıkalım. Tekrar kişiler var. Bakın Facebook'tan yüklediğin kişileri gör diyor. Şuna tıklıyoruz. Facebook'tan yüklediğim kişilere bakınca da altı yüz kırk dört tane telefon numarasıyla karşılaşıyoruz. Burada ise numarası olanlar bir yana, burada herkesin numarası zaten var. Hatta öylesine hani tanımadığım için soru işareti olarak kaydettiğim numaralar bile gelmiş. Tüm telefon numaralarını buradan bulabilirsiniz veya sizin telefon numarasına sahip olan ve bunu Facebook'a tanıtmış olan, Messenger'a girmiş yani izin vermiş olan kişilerin de numaralarını buradan görebilirsiniz. Yani bu demek oluyor ki sizde o kişinin telefon numarası yok ama Messenger'da telefon numarası var. Yani Facebook'tan buna izin vermiş. Siz o telefon numarasını da gör. Bir dakika, kulaklarım açıldı. Bunu kapatalım. Hemen <laughs> zaman kaybetmeden. Buradan onları da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm numaralar bu şekilde. Hatta tıklayıp örnek veriyorum telefon numarasına kadar görebiliyorsunuz. Bunlara tabii e, eskiden sizi tanımayan insanlara mesaj atarken kendinizi tanıtmayı unutmayın. Kötü görünmenizi <laughs> istemem, bir telefon sapı gibi onları arayıp <sighs> gibi sesler çıkarmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yani bunu gösterdik diye başımızı belaya sokmanıza hiç gerek yok değil mi sonuç olarak? Yani sakin bir şekilde işte ben mesela ilkokul arkadaşın Civan, beni hatırladın mı gibi mesajlar <laughs> yazarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bu arada iki tane anket atmıştım hangi videoyu çekelim diye. WhatsApp'tan silinen mesajları geri getirmeyi mi çekelim yoksa telefon numaralarını, yani telefonumuza önceden yüklediğimiz ama e, kaybettiğimiz telefon numaralarını geri getirmemi dedim. Bu daha fazla çıktı ankette. Haftaki videomuzun konusu biraz saçma bir cümle oldu. Haftaya videomuzun konusu, yani bir dahaki cumartesi videomuzun konusu WhatsApp'ta silinen mesajları geri getirme. Bu sizin telefon yedeklemenize bağlı olarak geri gelecektir. Bazılarında en eskiye kadar gelebilir. Ben geçenlerde telefonumu bir sıfırlama Sürecine girdim. Ondan sonra beş altı senelik WhatsApp mesajlarım geri geldi mesela. Benim Scorp zamanlarımı bilen varsa eğer biliyorsunuzdur değil mi? Scorp zamanlarımı bilen varsa eğer oranın bile WhatsApp'tan konuşmaları, grupları vesaire falan filan tekrar onlar da bana geri geldi. Burada dilerseniz anlatmadığım bir şey var, onu da anlatayım. Rehberdeki kişileri buraya yükleyi açık yaparsak bu depolama alanı daha fazla artacaktır. Yani biz telefonumuza ne kadar numara eklersek Messenger'da bunlar bize tekrar geri gelecektir. Veya bunlardan kurtulmak istiyorsunuz, bu verilerinizi silmek istiyorsunuz. Bu da çok kolay. Tüm kişileri, kişileri, <laughs> dil nakli için beğenmeyi unutma. Tüm kişileri sile basarsak bunların hepsi gidecektir. Yani burada artık kimsenin numarası kalmayacaktır. Dilerseniz bunu da silebilirsiniz. Ben işte e, istemiyorum verilerimin saklanmasını, yüklediğim kişileri artık kimsenin görünmesini burada istemiyorum diyorsanız buradan direkt tümünü sile basarak hepsini buradan silebilirsiniz. Bakın dediğim gibi mesela benim burada tanımadığım isimler bile var. Yani bunları tanımıyorum. Bunlar büyük ihtimal benden önce bu kartın sahibinin, yani kartı benden önce kullanan kişi de Messenger'da, yani Facebook'ta bunları depolamış. Facebook bunu bir şekilde kendi bünyesine almış. Verilerimiz kullanılıyor sosyal medya hesaplar platformları tarafından. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Instagram'dan, Google'dan, Facebook'tan, her yerden telefon verilerimize erişilebiliyor. Zaten kendimiz izin veriyoruz uygulamayı kullandığımızda. O yüzden pek şaşırmamıza gerek yok. Buradan dediğim gibi bir sürü tanımadığım isim bile var. Bu kişilerle hayatımda hiç karşılaşmadım. Hiç duymadım, hatırlamamak değil, hiç duymadığım isimler bile burada var. Bunların da telefon numaraları burada var. Tanımadıklarınızı silerseniz sizin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tanıdıklarınızdan ise istediğinizle haberleşip konuşabilirsiniz. Scorp zamanından bir sürü kişinin numarası var burada. Siz de dediğim gibi kendi eski arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. Bu arada benim eskiden beni tanıyanlar, e, Scorp zamanından <laughs> veya önceki YouTube kanalımdan, gizemli YouTube kanalımdan tanıyanlar yorum atmayı unutmasınlar. Onlarla da bir etkileşim oluşturmuş olalım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Anlatmamı istediğiniz herhangi başka bir şey varsa bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ekran kaydını kapatalım. Bunu yorumlara yazabilirsiniz veya bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Anlatmamı istediğiniz bir şey varsa Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Güzel etkinlikler, anketler vesaire de paylaşıyorum. Onlara da göz atabilirsiniz dilerseniz. Bu bandanayı da tam şey oldum, Temel Reis şey gibi oldum. Neyse. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bunu defalarca dedim biliyorum ama buna ihtiyacım var, anlıyor musun? Ne kadar istiyorsun söyle. Kanala abone olmak için, arkadaşlarınla paylaşmak için ne kadar istiyorsun söyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kader mahkumları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videomuz WhatsApp'ta silinen mesajları geri getirmek olacak. Bunu sakın kaçırmayın. Bir dahaki cumartesi görüşürüz kader mahkumları. Kendinize iyi bakın.